Bucak Özel Meleklerim Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi'nde eğitim gören özel öğrenciler için kaynaşma etkinliği düzenlendi. Etkinlikte aileler, öğretmenler ve okul yönetimi de bir araya geldi. Özel Bucak Meleklerim Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi'nde eğitim gören özel çocuklar ve aileleri merkez yönetimi tarafından organize edilen programda bir araya geldi. Merkez bahçesinde hafta sonu saat 20'de düzenlenen programa merkezin kurucu müdürü İlknur Acar, idari personel, özel öğrenciler ve aileleri katıldı. Programda aileler tanışıp kaynaştı, öğrenciler müzik eşliğinde gönüllerince eğlendi. Düzenlenen programda birlik, beraberlik ve kaynaşmayı amaçladıklarını aktaran ve program hakkında Kanal 15 mikrofonuna konuşan Özel Bucak Meleklerim Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi Kurucu Müdürü İlknur Acar, özel bireyler ve aileleriyle bu tür etkinliklerde buluştuklarını aktardı. Programda ailelerin beklenti ve taleplerini de dinleyeceklerini ifade eden İlknur Acar, merkezimizde yaklaşık 250 öğrenci eğitim görüyor. Bizim en büyük temennimiz özel bireylerimizin iyileşme ve ilerleme kaydedip toplum içinde yer almaları dedi. Acar, merkezde verilen hizmetlerin kapsamı hakkında da bilgi verdi.
Bugünkü yapmış olduğumuz küçük bir etkinlik. Bu da velilerimizin, işte öğretmen arkadaşlarımızın, personelimizin, çocuklarımızın hep birlikte kaynaşma, birbirimizle daha iyi vakit geçirme amacıyla bir akşam yemeği ve küçük bir eğlencemiz düzenledik. Çocuklarımız eğleniyor, ailelerimiz sohbet ediyor. Ailelerimizin isteklerini, işte şikayetlerini, beklentilerini de bugün dinlemek istedik. Anketler hazırladık. İnşallah daha verimli olmak için elimizden geleni yapıyoruz. Ve bunları daha sık yapmayı düşünüyoruz. Çocuklarımızın eğitimde daha başarılı olması için ailelerle birlikte hareket etmek zorundayız. Aile ve okul birlikte çalışırsak ilerleyebiliyoruz. Biz velilerimizin hem eleştirilerini hem de isteklerini göz ardı etmiyoruz bu konularda. İnşallah en iyi eğitimleri verebilmek için ailelerimiz de mutlu olsun, biz de mutlu olalım diye bu tür görüşmeleri sık yapıyoruz ve yapmaya devam edeceğiz. Her gün kaydımız biraz daha yükseldi. Okulların açılmasıyla sıkıntısı olan çocuklarımız daha çok yönlendiriliyor kurumlarımıza.
Biz sayıların yükselmesi tarafında değiliz ama buralarda çocuklarımızın ilerideki hayata daha iyi geçiş yapabilmesi için bu noktalara geldiklerinde biz de yardımcı olmak istiyoruz. Tabii ki şu andaki sayımız 240'ların üzerinde. Tabii bunun yanında bu sayı yeri geldiği zaman eksilebiliyor. Şöyle, iyileşen çocuklarımız çok fazla, topluma karışan çocuğumuz çok fazla. Bunların modülü bittiği zaman artık çözgerleri iptal oluyor ve biz en mutlu olduğumuz gün o gün oluyor. Bizim için bir bireyi kazanmak en büyük huzur.